Arkadaşlar bugün kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kılınç yapıyoruz. O zaman da istediği kılınç yapıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Odunumuz bu arkadaşlar. Arkadaşlar. Sonra bu da şu kılınç yerine koyacağımız şey. Hadi birlikte yapalım. Bu da arkadaşlar ipimiz. Hadi başlayalım. Bunu şöyle koyuyoruz gördüğünüz gibi. Azıcık yukarı koyun da elim ısınsın. Sonra şöyle arkadaşlar.
Yardım edeyim mi?
Biraz yardım ederse sevinirim abi. Ama bu arada bu arada. Gerçek YouTube kanalım var abone.
Tamam.
Yetti görüntülerim tabii. Sıkı, çok sıkı.
Geç hele.
Çok sıkı yapıyor.
Şimdi buraya ne yapacağız söyle ama.
Şimdi bağlayacağız orayı.
Ver şunu. Ver şunu abi. Hayır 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 hayır. Röle.
Ha.
Burayı mı?
Zaten çekiyorum bunu görmüyor musun? Arkadaşlar bakın kılıcımız hazır. Abi bir kere gösterebilir misin nasıl yaptığımızı? Ters kamera göster. Şuna bas. Arkadaşlar şimdi böyle bir yapın. Arkadaşlar böyle.
Gel göster.
Arkadaşlar böyle bir şey oldu.
Ama harbiden ben de bir tutayım. Ver. Ver hele şunu.
Kameraya bak. Arkadaşlar böyle videolar gelmesi için like atın, abone olun. Hadi bay bay.